Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün Everton kariyerimizin ikinci bölümünü çekeceğiz. Ve en son burada bırakmıştık 6. hafta sonunda. Everton Manchester City maçında kalmıştık. 3. sıradayız. Şöyle göstereyim. 15 puandayız. Bir maç kaybettik sadece, Arsenal'e kaybetmiştik onu da. Manchester City de lider, 6'da 6 ile götürüyorlar.
And we find ourselves in one of the great Liverpool here at Goodison Park.
Zorlu bir maç olacak kendi evimizde oynamamıza rağmen, kendi sahamızda oynamamıza rağmen. Bakalım nasıl bir maç olacak, nasıl bir maç bizi bekliyor göreceğiz.
I'm Derek Ray, ready to bring you commentary, and joining me is the former Arsenal defender Lee Dixon.
Az önce şey gösteriyordu. Everton 6 maçta 21 gol atarak en fazla gol atan takım biz.
And it's all about action in the Premier League in this case. It is Everton facing Manchester City.
Manchester City de 6 maçta 1 gol yemiş sadece.
Yeah, thanks, Derek.
Yani en çok gol atan takım en az gol yiyen takıma karşı şu anda.
Both teams will no doubt be looking for a quick start. So important to get focused from the off.
Manchester City.
Really looking forward to this. Hopefully it won't disappoint.
Kevin De Bruyne orada görüyorsunuz. İnanılmaz zor bir karşılaşma olacağını bekliyorum. Bilmiyorum, belki de olmaz. Arada bir FIFA momentumu saçmalayabiliyor biliyorsunuz. Hadi bakalım.
Here's how Everton line up.
Alan.
I can't pick a winner in this one.
Üf, güzel top attılar.
With that in mind, I'm going for a nil-nil.
Bernardo Silva.
Sorry, Del Boy.
Lucas Digne'in karşısındayız.
Walker.
İşte böyle Lucas Digne, aferin.
Strong tackle.
Ah, çeviremedik. Çeviremedik.
Possession and patience, the watchwords.
Lan, ooo, Pickford, aferin.
Splendid save from the keeper.
İnanılmaz kurtarış geldi.
Danger averted.
İlkay Gündoğan neredeyse atıyordu. Rodri, De Bruyne.
Aguero.
Of, orada biraz haşladık Agüero'yu da.
And fed forwards.
Önemli değil Agüero'yu. De Bruyne. Pavard, hadi oğlum alırsın. Alamadık.
Rodri. And the cross is very much on.
Mendy.
Pure ball control.
Agüero. Uf.
Gundogan.
Kale Takar.
Timing was perfect.
Çok fena oynuyor ha.
It had to be.
Tebrikler. Aha. Hadi. Calvert-Lewin.
Control under opportunity it is.
Calvert-Lewin gol. Kaç dakika baskıya dayandık, en sonunda attık bir kontrada. Kaç dakika baskıya dayandık. Bir geldik attık. Havadan çok güzel gördük Calvert-Lewin'i. Kontrol. Ters ayağıyla vurmuş. Golü yapmış Calvert-Lewin. En golcü oyuncumuz. Takımın gol yükünü çeken adam. Premier Lig'de 9. golünü atıyor. İyi paslaşmalar bunlar.
Alan.
İyi paslaşmalar bunlar.
In possession, Adama.
Adama Traore. Ah, tamam bizde. Bizde, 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 bizde. Şöyle bir pas. Dominic Calvert-Lewin.
Calvert-Lewin. Is it going to be?
Dominic Calvert-Lewin. Ah be.
Well, only just wide of the post.
Dışarı gitti.
Well, the manager can't hide his disappointment and not Extending the lead there. It's still on a knife edge.
Tam istediğimiz gibi vuramamışız. Out. Yok şey touch.
City certainly having the lion's share of possession, but it's just whether they can convert that possession into clear-cut chances.
Bugün hiç kendimde değilim ya. <laughs> Sterling. Agüero aman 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 ona dikkat.
You sense they need to pick up the pace.
Abo.
This could be the equaliser.
Lan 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 üf.
Couldn't grab hold of it.
Hata yapmayalım.
Threat over for now.
Çok güzel. Pickford var ya.
Pavard.
2'dir bizi kurtarıyor valla. Şu anda 2-1 falandı yani.
Well, the crowd are certainly making themselves heard. A tentative lead, to say the least.
James Rodriguez.
You feel they do need another one to secure this win.
Calvert-Lewin. James Rodriguez bas. James Rodriguez bas.
Oh, he's through here.
James. Ya. Adama Traore lan kayma ya.
What an important piece of defending.
Keşke James Rodriguez'le vursaydım. Ve ilk yarı 1-0.
And with that, the first half draws to a close.
İlk yarı 1-0. En geriden kuracaklar oyunu.
Fernandinho with it.
Rodri. Agüero'ya.
Just a quick reminder, we have more action from the Premier League coming your way.
Agüero. Lan Çağlar'dan kurtuldu.
It's Everton taking on Leeds United.
Agüero.
Should be a really interesting match.
Uf. Son anda müdahale geldi.
And I'm sure we're going to get an absolute belter.
İnanılmaz bir müdahaleydi o. İnanılmaz bir müdahaleydi.
Florian Neuhaus.
Valla penaltı menaltı olur diye korkmadan kaydık valla. Ve kurtardık.
Alan.
Pozisyondan kurtulduk.
Oh, superb skill.
Şimdi Adama Traore'nin hızından faydalanma zamanı. Adama Traore.
Opportunity it is.
Ah geçemedik.
Tremendous defending to stonewall him.
Mendy'yi geçemedik. Silva.
Bernardo Silva. It's with Gundogan. Aguero.
Agüero.
De Bruyne.
De Bruyne.
And that's what they needed, Manchester City.
<laughs>
A goal to level matters here.
Bu sefer attı. Bu sefer bir şey yapamadık. Şerefsiz, bir de bizim taraftarların önünde kutluyor.
Well, he's gone for pure power, and
Kale Takar bayağı yorgun arkadaşlar. Çok yorgun, onun yerine şey alalım. Mason Holgate alalım. Şöyle sağ tarafa atalım onu. Başka da bir değişiklik yapmayacağım.
why not when you've got a rocket in your boot?
Skoru tutamadık. Kevin De Bruyne
What a strike. They will now make use of their substitutes bench.
bize golü attı.
Florian Neuhaus. Alan. Well, they keep working away, looking for passing lanes.
James Rodriguez. James Rodriguez 2. 2-1. Çok güzel. İşte böyle birkaç da attı. Biz de Manchester City taraftarının karşısında kutluyoruz.
Well, you can see it coming.
Bir baktım koşu geldi, hemen bıraktım.
Moving the ball, many players out of position.
Yakın mesafeden affetmemiş.
Finish it off.
James Rodriguez bitmedi.
Come up with an equaliser late in this
Hadi bakalım. De Bruyne'ye.
This could level it.
Üf.
Great pressure to win the ball.
Girdik araya ama çok kötü kurtardık topu.
Still looking for space.
Holgate aferin. Pavard. Sür şimdi.
Everton really struggled in terms of possession, but when they've had the ball, they keep delivering the sort of
Adama Traore kaçtı. Bas. Bas adama. Adama Traore.
Great opportunity.
Ah be.
Oh, good hit.
Atacaksın bunu adama. Sigurdsson gel. James yorgun.
they should be fine in this game. The fans are certainly doing their bit.
Stoperde fazla adamla oynuyorlar artık. Richarlison.
Makes his way in field.
Şöyle Neuhaus'a bırak be.
Barring the door was Laporte.
Laporte. Söyüncü aferin. Sigurdsson. Traore.
Adama.
Richarlison.
Richarlison.
Luca Digne. Salla oğlum. Biraz fazla hızlı salladık. Alan. Yalnız topa sahip olmamızı çok beğendim.
Richarlison. And Sigurdsson with it.
Calvert-Lewin 3. 3-1. Çok güzel. Müthiş geldik. O yoğunluğa dayanamadı var ya Manchester City. O pas yoğunluğumuza dayanamadı.
And he had the finish to apply.
Golü yaptık. Godfrey gel. Çağlar da yorulmuş.
Lovely goal.
O da bayağı iyi oynadı ya. Adamını bir kere kaçırdı. Onda da gol yedik. Onun dışında gayet iyi oynadı.
It is. Lee, what did you think of it?
Manchester City'yi 3-1 yendik.
Well, obviously that front line has been in fantastic form this season, and it was always going to be a test against the top.
Çok güzel oldu bu. Peki devam edelim. Arkadaşlar Manchester City maçından sonra şöyle göstereyim. <laughs> Lideriz. Manchester City'de 21 puanda, biz de 21 puandayız. Biz bayağı bir gol attığımız için biz lider görünüyoruz. Yani beklemiyordum 8 hafta sonunda liderliği almayı ama bunu ne kadar devam ettirebiliriz bilmiyorum. Şöyle takvimden göstereyim. Bir sonraki maçımız West Ham United'la ta 2 hafta sonra gösteriyor. 1,5 hafta sonra milli ara var herhalde burada. Sonra Aston Villa, en sonda kupa maçı var. Bunu simüle ederim. Yani 3 maç daha oynarız muhtemelen ya da belki de 2 maç daha oynarız. Tam daha karar vermiş değilim. Liverpool'la da kapatabiliriz. Devam edelim şimdilik. Calvert-Lewin.
And he's in.
Ah be, aha vur. Bak ya, Ogbonna mıydı o, kimdi?
It's got to be. Crucial intervention just then amid impending danger.
İyi kapattı. İyi kapattı. Fornals. Soucek. Oo, Haller'i oynatıyorlar.
Sebastien Haller.
<laughs> Antonio'yu değil Haller'i oynatıyorlar. Haller de iyi transferdi aslında.
Well, for Everton, you have to say it was a...
Bak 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 bak, geliyor geliyor geliyor.
Oh, in with a chance!
Eyvah eyvah eyvah. Sakın yeme.
Is it going to be?
Aşırttı. Gol yemeyeceğim dedim, aşırttı bizi.
Oh, how about that for a chip?
Savour it. Pure brilliance.
Ne çektik ya? Bir gol yemeden maç bitirelim.
Well, Derek, he sees the position of the goalkeeper, and that's what makes his mind up for him.
Açtım kaleciyi, Haller tık diye aşırttı bizi.
Beautiful chip.
İyi ki bir dedik ha.
So the match has restarted.
James Rodriguez.
1-0 here.
Aman. Hata yapmadan. Ohohoho. James. Ama hiç kimseyi de geçemedik bu hareketlerde tabii. Calvert-Lewin.
Calvert-Lewin.
Alan.
It's with Alan.
Neuhaus.
Florian Neuhaus.
Şöyle yukarı. En yukarı.
And now Dominic Calvert-Lewin.
Calvert-Lewin hadi. Ah be lan Ogbonna bir bırakmadın beni gol atayım ya.
Real defensive commitment there.
Calvert-Lewin'e iyi anlatmış West Ham United.
Sebastien Haller.
Haller, Soucek. Eyvah eyvah.
And it's with Tomas Soucek.
Yine kaçırmayalım. Yine kaçırmayalım şunları. Bir kaçırdılar, gol yedik.
Declan Rice.
Biz de. Lucas Digne. Neuhaus.
Showing good defensive judgment.
Hop. James. Adama Traore.
Adama.
Açık alan yok. Açık alan lazım.
And Pavard on the ball.
Pavard. Topun kontrolünü sağladık mı?
Calvert-Lewin.
Sağladık. İyi kapatıyor West Ham United ya.
Pavard with it.
Alanları iyi kapatıyor.
James.
Bak ya.
And given away.
Lan Calvert-Lewin sen niye yukarıdasın? Aşağı insene oğlum.
And news of a goal at Molineux. Alan McInally with the details. Alan.
It's a goal for Leicester City.
Haller.
17 minutes played, 1-0.
Soucek.
Alan McInally with his finger on the pulse.
Rice. Declan Rice. Aha. Ya müdahale yapıyorum, yine onlarda kalıyor. Balbuena.
Declan Rice.
Tekrar Declan Rice'da. Bowen.
Jarrod Bowen.
Bowen da acayip bir transfer oldu West Ham United'ın. Bayağı yetenekli oyuncularından biri.
Soucek. Pablo Fornals with it.
Hadi o topu kapmalıyız ya.
Less than convincing defending.
Fornals. Hayır, izin vermeyelim, izin vermeyelim, izin vermeyelim lan.
Chance here. A goal!
Bak ya. İzin vermeyelim dedikçe izin verdik.
That's two for him today. They simply can't stop him. No wonder he's celebrating.
Haller'e bak ya. Bize patlayacağı tuttu. 2-0 West Ham önde arkadaşlar.
Well, here we see it again, some lovely quality passing, fluid as you like, but as good as the move is, the goalkeeper has had an absolute shocker.
Adamın golü yok. Adamın attığı gol yok. 2 golünü bize atıyor ya.
Beaten at his near post, terrible.
Ya ben bu savunmaya, bu kaleye ne yapacağım?
Well, a second goal for them here.
Çağlar'ı aldık. Declan Rice'da Bowen.
Jarrod Bowen.
Bowen da acayip bir transfer oldu West Ham United'ın. Bayağı yetenekli oyuncularından biri.
Soucek. Pablo Fornals with it.
Hadi o topu kapmalıyız ya.
Less than convincing defending.
Fornals. Hayır, izin vermeyelim, izin vermeyelim, izin vermeyelim lan.
Chance here. A goal!
Bak ya. İzin vermeyelim dedikçe izin verdik.
That's two for him today. They simply can't stop him. No wonder he's celebrating.
Haller'e bak ya. Bize patlayacağı tuttu. 2-0 West Ham önde arkadaşlar.
Well, here we see it again, some lovely quality passing, fluid as you like, but as good as the move is, the goalkeeper has had an absolute shocker.
Adamın golü yok. Adamın attığı gol yok. 2 golünü bize atıyor ya.
Beaten at his near post, terrible.
Ya ben bu savunmaya, bu kaleye ne yapacağım?
Well, a second goal for them here. To shield the ball.
Şerefsize bak. Lan ver şu topu, kayacağım şimdi ha. Penaltı.
And the penalty has been given here.
Kaydık, keşke kaymayaydık.
Bu penaltıyı kurtaramazsak bitti.
He's been admonished by the referee.
Penaltıyı kurtaramazsak bitti davamız.
He's now got to walk something of a tightrope.
Haller.
Yeah, he knows exactly where he stands. Look at the referee, how he's told him off there.
Haller vurdu.
No, the keeper going in the right direction and saving it.
Pickford. Çok güzel. Çıkma lan. Çıktı. Penaltıyı çıkardık. Penaltıyı çıkardık ama yetmez.
Played into the centre of the box.
Hop vurduk kafayı. Aman.
And nothing positive comes of it, unfortunately.
Aman. Aferin Ames. Aferin Ames. Sür. Sür Ames. Ya nereye atıyorsun? Ben Richarlison atlıyorum ya.
Well, real difficulty keeping the ball.
Aşağı doğru gösteriyorum. Tutuyor üstü atıyor ya. Kale Takar'la girdik araya.
He read it well defensively.
Adama Traore. Çok eveleyip geveliyoruz topu. Çok eveleyip geveliyoruz.
Everton are totally controlling possession, but after that, it's been really disappointing. Players are looking at each other. You've got to take control. You've got to take responsibility yourself. Make something happen in this game.
Hadi topu ver ya.
I'm hearing there's been a goal at Villa Park.
Lan.
Who has scored it?
Lan bu Haller var ya.
It's a second goal.
Hayır.
Oh, now, Haller.
Ya yeme. Üf.
Must be a goal!
Penaltıyı kurtarıyoruz. Sonrasında gol yiyoruz ya.
They're absolutely racing away with this.
Hah.
Three to the good now.
West Ham'a bak West Ham'a.
Well, here it is again. It looks a simple goal.
Kimsiniz lan siz?
He gets in a position. Not...
Aston Villa.
Well, that should be a really interesting matchup atmosphere.
Evet. Hadi. Ya of ya.
I'm sure we're going to get an absolute belter there,
Allah'ım çok kötüsün, çık. Tom Davies gelsin. Bir de Sigurdsson gelsin. Tom Davies niye kötü gösteriyorsun? CM oyna bari.
Eric.
Well, he's given us away.
Evet. Traore.
Adama. A goal has gone in at Old Trafford.
Hadi.
Let's get the exact details from Alan.
Adama Traore vur. Yes. Al topunu.
And a goal to delight the fans.
3-1.
Just what they were hoping for.
Well, you could be critical
Şimdi bize gol lazım değil mi? Bize gol lazım. Şöyle yapacağız o zaman. Abi çift forvet. Çift forvete döneceğiz. Neuhaus yerine Bernard. Gel. Böyle oynayacağız abi. Yapacak bir şey yok. Dakika 67.
of defending, but let's focus on the great play.
Döner bu. Döner bu.
Caps
Adama Traore getiriyor.
Calvert-Lewin.
Richarlison.
Richarlison.
Vur.
And he's through here.
Ya üstüne vurma abicim ya.
Oh, that was a terrific stop in a 1 versus 1 situation.
Üstüne vurma ya. Öf.
Well, high fives all round for the goalkeeper.
Tek şansımız onu da atamıyorsun ya.
Absolutely fantastic.
Onu aptal gibi harcıyorsun.
Calvert-Lewin.
Bas.
And continues his run. And he's in.
Calvert-Lewin attı.
Oh, he's cheeky.
90+1 çok geç kaldın Calvert-Lewin.
You just
Neredesin sen oğlum? Neredesin?
And it sets up a furious finish.
Neredesin? Maç bitti.
Well, here it is again, Derek, the audacity of it, the skill, the techers, everything.
Those words you want to use. Absolutely brilliant. The keeper doesn't know what he's going to do, and neither did we.
Ah ah, Richarlison.
Well, there goes the final whistle.
Eşek Richarlison.
It is a defeat for Everton.
Atsana golü 3-1 olacaktı. 3-3 olacaktı. Neyse arkadaşlar, her maçı kazanamayız ya. Bu da böyle oldu. Arkadaşlar, Aston Villa'ya karşı simüle edeceğiz. Aston Villa'ya karşı simüle edeceğiz. Şöyle şu şekilde simüle edeceğiz. Umarım hata yapmıyoruzdur. Çünkü asıl Liverpool maçını oynamak istiyorum. Asıl Liverpool maçını oynamak istediğim için bu maçı simüle edeceğim. Öbür maçı da simüle edeceğim. Şu Swansea ile olan kupadaki karşılaşmamızı. Ya da belki kayıt dışı oynarım, bilmiyorum. Yani baktık kaybediyoruz, müdahalede bulunuruz arkadaşlar. Çünkü Manchester City önümüzde 24 puandalar onlar. Biz 21'de kaldık kaybettiğimiz için. Manchester City'yi 3 atıp West Ham United'dan da 3 yememiz pek hoş olmadı tabi. Hadi oğlum, tempolu. Güzel oynayın. Arkadaşlar ilk yarıda pek bir şey olmadı. İlk yarıda pek bir şey olmadı. O yüzden ikinci yarıya biz atlıyoruz. Kendimiz oynayacağız. Bari bunlardan puan alalım. Hadi başlar ya. Öf, neden gölgeler bu şekilde ya? Hiçbir şey görünmüyor ki abi öyle. Üf. Evet, hemen mızıkçılıklarım başladı değil mi? Çok güzel girdik araya. Neuhaus aşağı. Richarlison. Aha. James Rodriguez. Lan git ya. Sensin offside. Mings. Çağlar. Aferin. Neuhaus. James. Üf. Ya James atacaksın geri oğlum ya. Üf. Aptal aptal hatalar. Watkins. Bizde. Bizde. James. Çok güzel pas. Calvert-Lewin. İşte böyle. Bu kadar ya. Al şu topu da şunları bir tane daha atalım ya. Adamların 45 dakikada yapamadığını biz 7-8 dakikada falan yaptık. Aynen. 8 dakikada yapmışız. Badu. Lansbury. Oo, Douglas Luiz var burada. Beşiktaş Rebuild'imizin kahramanlarından. El Ghazi. Girdik araya. Çok güzel. Alan. Adama Traore. Tekrar alan. Pavard. Ve Adama Traore. Calvert-Lewin. Kaptırma oğlum. Aferin.
Alan gördük, bulduk. Richarlison müthiş dönüş. Richarlison vurdu. West Ham maçında neredeydiniz oğlum? West Ham maçında neredeydiniz ha? Richarlison şu aptal dansı. Ne güzel. Peki arkadaşlar, iki tane attık. Değişiklik de yapalım. James yerine Sigurdsson'u alalım. Onun dışında belki Bernard'ı alabiliriz aynen. Gerisini de simüle edeceğim. Arkadaşlar bir tane de Neuhaus attı biz simüle ederken. 3-0 Aston Villa'yı yendik. GG temiz. Şimdi Swansea maçını dediğim gibi yine simüle edeceğim. Ya da offline oynayacağım, bilmiyorum. Yani offline dediğim şey yani kaydetmeden oynayacağım. Kayıt dışı oynayacağım. Sonra da geleceğiz Liverpool maçına. Bitireceğiz. Evet arkadaşlar, o maçta Richarlison yerine Iwobi'yi oynattık. Sonra Pavard yerine Jonjoe Kenny'i oynattık. Çağlar Söyüncü yerine Holgate'i oynattık. Pickford yerine Olsen'i oynattık falan. Yani bayağı bir nasıl söyleyeyim, bayağı bir rotasyona gittik. Alan yerine işte kimi oynatmıştık? Besic ya da Davis'ten birini oynattım. Tam hatırlamıyorum. 2-0 yendik o maçı. Adam dinlendirmem işe yaradı. Rotasyonda oyuncularımıza ihtiyacımız var. Şimdi geldik Liverpool maçına ve yine lider görünüyoruz. Manchester City yine puan kaybetmiş anlaşılan. Kaybetmiş birine. Neyse. Ben şu basın toplantısını yapayım. Sonra hemen Liverpool deplasmanına gidiyoruz. Hemen 2 dakikalık uzaklığımızdaki Anfield'a. Evet arkadaşlar, Anfield'de
Well, I must say, this stadium falls in the must-visit category for any football fan, should the chance come his or her way.
Liverpool dünyanın en iyi takımıyken, gezegendeki en iyi takımken Anfield'da Liverpool'u yenmek çok büyük <laughs> bir olay olur Everton'la.
Anfield is the venue. I'm Derek Ray, and joining me for commentary is Lee Dixon.
Hadi deneyelim bakalım neler yapabileceğiz.
And on this Halloween, I don't think we're going to be putting the frighteners on anyone given the game that's about to commence.
Liverpool tam kadro bu arada. Hiçbir eksikleri yok.
It is Liverpool facing Everton.
Bakalım neler yapabileceğiz. Fabinho.
Well, thank you, Derek. Yeah, lots of strange, weird dress sense for the crowd today.
Firmino. Hadi oğlum.
Goals. He rarely disappoints.
Geçirmedik ya. Faul mü yaptık?
I don't think he'll disappoint today either.
Faul yapmadık abi ya. Neyse.
Goal-scoring record looks shaky to me.
Salah kullandı. Van Dijk'a bak.
Excellent defending.
Sakın ha, öyle bir şey yok. Şöyle attım. Neuhaus. Şöyle attım Richarlison. Richarlison bas.
Richarlison, and he's broken free.
Geliyoruz. Yakaladık Liverpool'u. Yakaladık Liverpool'u.
Richarlison! He's going to be angry with himself, Lee, having failed to take that chance so early in the game.
Richarlison. İkidir güzel böyle tam atılacak golleri atamıyorsun ha.
Well, the first chance of a game's important, but the first goal, sometimes it comes, you're not expecting it.
Ya niye soluna vuruyorsun? Sağına vursana, ben plaseye basıyorum. Şöyle çek.
Wijnaldum vurdu kafayı.
Fabinho.
Fabinho, Firmino. Wijnaldum. Tekte bıraktı Mane.
Mane.
Pavard, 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 aman Pavard kovala.
Good-looking sequence.
Sadio Mane. Karşısında Pavard'la durduk. İyi durduk.
Robertson. And here's Wijnaldum.
Yine Mane. Pas attı Wijnaldum'a.
Keep passing away.
Robertson.
Henderson.
Uuu, Neuhaus. Çok kritik müdahaleydi.
Intercepting it intelligently.
James. İyi attık topu. Hadi. Hadi Adama Traore bas.
Adama. Oh, big chance.
Git at. Ah, çok açtık.
Surely. Well, he saw the whites of the keeper's eyes and the whites of his outstretched gloves.
Ayağımızdan çok açtık diye Alisson çıkar diye düşündük ama çıkmadı. Durdu karşımızda.
Block.
Bir şey yapamadık. Wijnaldum, üf, Fabinho'yu fena kaçırdı.
Fabinho.
Salah en tepede, umarım atmaz ona. Attı bile.
Salah.
Kale takar hadi. Aferin, aferin, aferin.
Gomez now. Can they trouble the opposition this time?
Şu ana kadar Salah'ı iyi savunduk. Aman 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 aman.
Wijnaldum must take the lead here.
Mane'yi de iyi savunalım.
Good defending to prevent the chance.
Üf, iyiydi. Kaleci Stoper mi döndün? İyi tamam. Fark etmez, <laughs> dön birine.
Florian Neuhaus.
Bak ya, hataya bak.
They've got it now. What can they do?
O dışarı gider.
Well, that's one for them to pursue. Alas, he's made his move too early.
Offside. <laughs> Biraz tehlikeli oynadık oraları.
Offside. News coming through of a goal in the Leeds United match. Let's hear about it from Alan McInally.
Çok güzel top James.
It's a goal for Tottenham Hotspur.
Çok güzel top değilmiş James.
It's been scored by Heung-min Son.
<laughs>
The defender went with the other runner and left him all alone from the ball through to hit it into the bottom corner. 37 minutes, 1-0.
Salah.
Regular updates from Alan McInally along the way.
Bir daha atacak ona.
Well, Liverpool certainly enjoying the lion's share of possession, but the rest needs work.
Evet aynen, Liverpool daha fazla topla oynayan taraf.
It's too slow moving the ball.
Yani doğal olarak.
There's no imagination.
Ama şu ana kadar hata yapmadık.
Need a lot more from them.
Aman nazar değmesin. Aferin. Aa, faul verecekti, vermedi.
The referee has let the advantage accrue to Liverpool. They could nudge in front.
Umarım Mane'ye atmazsın. Attın ama oradayız. Ya hadi ya Wijnaldum, ne bir sürük bir şey çıktın sen, gitmiyorsun başımdan.
Well, this might not be the ideal situation for them.
Uzaklaştırdım diyorum, yine orada bitiyor ya.
Really important tackle.
Neyse aldık hadi. Richarlison durma abicim, koşmaya devam et. Hah. Lucas Digne.
Richarlison.
Çek geri.
This is looking threatening.
Richarlison'a. Ah, Van Dijk girdi araya.
Tidy tackle.
Üf. Joe Gomez. Fabinho.
Fabinho.
Henderson, Firmino.
Still pushing for that goal that would see them forge ahead.
Aman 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 aman. Gol yok, gol yok, gol yok.
Wijnaldum!
Sakın yeme.
He's there for him.
Uf. Kale takar ya, helal.
His opponent in the nick of time.
İyi durdurduk.
So a throw in here.
Aman.
Mane.
Mane.
And return to Wijnaldum.
Ya şu Firmino var ya, sinir bozucu ya.
Oh, brilliant goalkeeping.
Üf. Ama Pickford iyi kurtardı. Oradayız, oradayız, oradayız.
And he's fired over the corner. And no-nonsense clearance.
Çıktı taç. Salah hızlı döndürdü.
Roberto Firmino.
Firmino iyi top çeviriyor. Liverpool.
Henderson.
Bizde.
Really important piece of last-ditch defending.
James Rodriguez.
Just a quick reminder, we've got Champions League group stage action for you to look forward to here on EA TV.
Hadi geçir şuradan. Adama Traore. Bas. Adama Traore.
It's Liverpool.
Uf be.
Forge ahead.
Oradalar. Tekrar James.
James.
Çok güzel. Iwobi. Ah be.
Well, decent effort, but not troubling the keeper too much.
Alisson.
Andrew Robertson.
Ya orada araya girebilirdik.
Well, Liverpool dominating possession over the last 15 minutes, Derek.
Giremedik. Tekrar Mane'ye atacak bunlar. Biliyoruz.
Can they keep that pressure on and get the goal their play deserves?
Ya da Salah'a atacaklar. Atmadılar.
They just need to be a little bit more clinical.
Pickford çık. Oy, Pickford yumrukladı.
Strongly fisted away.
Oy, o neydi? Sessiz kaldım. Bir şey diyemedim valla.
And don't forget, we have more Premier League action coming up for you on EA TV.
Alan. Ya nereye atıyorsun, ona değil ya. Iwobi'ye atacaksın.
It's Everton taking on Brighton.
Yine Salah'a doğru.
Well, that should be a really interesting matchup atmosphere.
Bunların attıkları topların hepsi çok güzel toplar.
I'm sure we're going to get an absolute belter, Derek.
Bizim attığımız topların hepsi out'a gidiyor ya da taca gidiyor.
It's wholehearted defending and the concession of a corner here.
Firmino yerine oha. Aubameyang ve Thiago'yu alıyorlar.
And the play stopped. They will make the change now.
Adamlar Aubameyang'ı almışlar Arsenal'den. What?
Firing it into the area.
<laughs> Bir korner daha. Biz de bir son değişikliğimizi yapalım madem. Caleta-Car yorgunluktan bitiyor. Bize güçlü ve enerjisi yerinde bir stoper lazım olduğu için Holgate'i alıyorum ve şöyle sağ tarafa koyuyorum. Hadi. İyi savunalım bunu.
Played into the centre of the box.
Kafa geldi dışarı. Dışarı.
Just over the top in the end.
Joe Gomez vurmuş. Hızlıca oynayalım. Adama Traore.
We're now inside the final 20 minutes of the game.
Güzel. Aa, offside ya. Biraz fazla bekledik.
And the flag has gone up.
Fazla oyalandık.
Offside.
Aubameyang çıktı, vurdu kafayı. Aubameyang.
Georginio Wijnaldum.
Ya Aubameyang'ın olması biraz üzdü bizi ya.
Aubameyang.
Sanki yeterince güçlü değillermiş gibi. Bir de dünyanın aktif en iyi forvetlerinden Aubameyang'ı almışlar.
Wonderful challenge and a throw-in coming up.
Oo, taç bizim. Bilmiyordum. Şöyle alan at. Alan at. Alan.
James Rodriguez.
James Rodriguez. Ya abicim.
And news coming through of a goal in the league United match. Alan McInally.
It's a second goal for Tottenham Hotspur.
Yine Salah'a, yine çok güzel top.
75 minutes played.
Şaşırmadık artık, oradayız.
2-0.
Ama oradayız.
Alan McInally keeping us right up to date.
Dakika 75. Liverpool her zamanki gibi acayip oynamaya devam ediyor. Ya hef.
Giving the ball to the opposition that time.
Adam gibi pas yapamıyoruz ya. Salah.
Salah.
Makele.
Can they exploit the space out wide?
Eyvah eyvah. Hah, Çağlar aferin.
Through pass under no real pressure.
Orada bir kaçan Richarlison gördüm, attım.
This might be ideal for the counter.
Bas. Lütfen at.
Do they have the guile to open up the defence?
Trent mi o? Thiago mu? Thiago. Tom Davies. James tekrar.
And it's Tom Davies.
Lan oradan bir plase vururdum var ya.
Oh, they've lost it.
Öyle bir vururdum ki. Aubameyang.
Beautifully weighted ball.
Dikkat edin oğlum buna. Neyse Allah'tan Adama Traore ile geldi karşısına.
Mohamed Salah now.
Çağlar koçum benim. Sen ne ara sarı kart gördün? Salah'ı iyi durdurdu Çağlar. Devam devam devam. Çok güzel.
Inside the last 5 minutes and 0-0 is still the situation.
Richarlison. Hemen gel aşağı.
A real opening now. And lining it up.
James ya durdurdular.
Excellent block.
Mane'ye doğru attı. Çok attı. Allah'tan bu sefer bir şey yaptı.
And they'll get ready for the throw-in.
Hemen. Pavard. Alan.
Alan.
Tom Davies.
On the ball, Davies.
Uf güzel.
Iwobi.
Anfield, please give a round of applause for today's man of the match,
James Rodriguez.
Ya.
number 12,
Adamlar en ufak bir hata yapmanıza bile izin vermiyorlar ya.
And here come Liverpool. A goal at this late stage might settle things.
Ya Aubameyang'ı niye alıyorsunuz oğlum?
The referee has indicated there will be a minimum 2 minutes time.
And the referee has added on 2 minutes of stoppage time.
Artı 2 vermiş hoca.
Well, couldn't quite find his teammate.
Bizde bizde bizde. Richarlison ah ya gitmeme izin vermedi.
Now, what can they do from here?
Şerefsiz Joe Gomez ya da Matip.
Not cherishing the ball the way they...
Seçemedim. Neyse bitti maç.
So the final whistle and the story of the game to sum up.
0-0 gol olmadı ama pozisyon vardı.
Two teams try to match each other stride for stride and pretty much.
Yani.